Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Vermiyoruz mu? Yok ya.
Başımı alır giderim ha. Ya bir huzur verin.
Tamam. İnandım tamam.
Ne diyeceğim?
Görüyorum hareketlerini.
Türkiye'nin en dolu kamp alan diyebiliriz. Zipline. Ama kameraya bakarak konuşmak lazım. Furkancığım, değil mi?
Evet.
Sen biraz şu tarafa dur. Ha.
Tamam o zaman baştan başlayalım.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Kamp hakkındaki düşüncelerim çok olumlu yönde. Buraya bir katılımcı olarak katıldım. Sağ olsun organizasyon çok iyi. Yeni katılan arkadaşlara da teşekkür ediyorum hasreten. İnşallah onlar adına da verimli geçmiştir.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çok güzel yeşillik bir alanda. Farklı etkinliklerle birlikte samimi bir ortamımız var. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiğim en iyi kamplardan birisi olabilir. Hem doğanın içinde hem de çeşitli etkinlikleri var. Yapanlara teşekkür ediyorum. Daha da gelmesini, bu tarz etkinliklerin yapılmasını
Harun, soyadım Karakurt, Ankaralıyım. Bu kadar.
Bölümünüz?
Uluslararası İlişkiler, hazırlık öğrencisi.
Kampı değerlendirir misiniz ve özellikle turnuvayı?
Kamp gayet güzel geçti. Eğlenceli vakit geçirdik. Kaliteli insanlarla tanıştık. Etkinlikleri çok beğendim. Özellikle futbolu. Biraz hakkımız yenmeseydi daha güzel olacaktı. Nasip buymuş diyelim. Şampiyon da tebrik ederim.
Teşekkürler. Siz bizim gönlümüzün şampiyonusunuz. Bunun değerlendirmesini alabilir miyiz sizden?
Kampımız aslında kamp alanımız gayet güzeldi ama hava şartlarından dolayı biraz muzdarip olduk açıkçası. Ama her haliyle AGD ile her şey güzel.
Kampın kamp yeri zaten GSB açısından en iyi kamp yerlerden bir tanesiydi. Bayağı geniş bir alan, bayağı etkinlik vardı. O açıdan çok iyiydi. Aynı zamanda Enes Smith gibi konuşmacılar geldi. Bayağı donanımlı kişilerdi. Bize hayat hakkında, hayat ve işimizi nasıl birleştireceğimiz hakkında bayağı güzel şeyler anlattılar. Son konuşmada teşkilatla ilgiliydi. Teşkilatı bilmeyenler açısından hiç bilmeyen birisinin en iyi anlayacağı şekilde anlattılar bu şekilde.